Zombie Apocalypse.
Bugün Melih'le beraber Duo Man Squad'ız. Şöyle bir military atlayacağız. Uçak tam üstünden geçiyor. Eksi 45 geliyor mu? Hep beraber göreceğiz. Hani Melih'le beraber rank kasıyoruz. Takım olarak bazen birleşmek zor oluyor. Kimisi işte oluyor, kimisi müsait olmuyor. Biz de Melih'le beraber takılıyoruz. Şöyle bir atlayalım. Kardeş ne oldu orada ya? Bak sizlere de gösterdim. Şurayı görüyor musunuz abi? Abi geri mi dönsek? Buradan bir araba bulup Kameski'ye mi gitsek? Ne yapsak ha Melih? <laughs> Ne diyorsun? Kardeş ölmek var, dönmek yok. Biz iki kişi de yeteriz. Ama çok kötü bir atladım. Ya, atlayış yaptım. Kardeş şurada sırf 4 takım gördüm biliyor musun? Bize dönen yok. Şuradan var ya güzel bir silahlanırsak, kask gerek vesaire. Canlar yanar abi, ben sana söyleyeyim. Hadi gel kardeş. Tak! Olmadı.
M4 var ha.
Yok, sorun değil. Tak!
Ege.
Bir saniye kardeş. Şu an kelebek avlıyorum. Tamam. Bir takım bitti. Arkada baskın yiyoruz. Sizi kimse yar etmem derken bize atıyor ha.
Gerçek.
Bir body shot yedi. Tam şurada.
Enemies ahead!
Tam şurada. Sen soldan çıkacaksın. Ben sağdan. Araya alacağız.
Karşıya aç, karşıya geçeyim.
Eline sağlık. Bu tarafa geçip şu öldürdüğümüz botlardan biraz bir şeyler alabiliriz.
Enemies ahead!
Şuraya bakabiliyor muyum?
Tamam. Sen şu sağ taraftan beni korusana. Burada bir adam gördüm ben. Bak şuradan ürküyorum. Ya bir kafalık ver be. Burada.
Enemies ahead!
Vay be. Ben sağlıktayım. Onu bir lootla abim.
Bunda da bir şey yok ya.
Kafalığı da mı yok? Oğlum sende de kafalık yok lan Samet. Nedir bu bizim kafalıklardan çektiğimiz? Ağrı.
Yelek de yok.
Şaka yapıyor. Yelek vardı ya şeyde, gözlemde. Şu arka taraftaki yerde.
Gözleme mi oynayalım, buraya mı oynayalım? Ne diyorsun?
Fark etmez.
Fark ederse kahvelim diyorsun. Adam koşuyor. Bir body shot.
Enemies ahead!
İki kişi girdi. Dikkat. Dikkat. Bunun arkasında mı?
Enemies ahead!
Hiç bilgim yok.
Tahminimce orada. Biraz sağ yapıp onu görmeye çalışacağım.
Bomba atayım oraya.
At bakalım. Yok. Burada gördüm.
Aynen onun arkasında.
Enemies ahead!
Kardeş görmem yeterli bu arada. Sana söyleyeyim. Dikkat. Onlar sıkıyor. O büyük ihtimal yere yattı. Nereye bayılttın abi?
Önümde geldi, benim dibimde baydım. Şurada baygın.
Enemies ahead!
Çektim baygınlığı. Melo o baygınlığı. Şu adam mıydı sana gelen?
Enemies ahead!
Evet evet oydu, oradan geldi.
Tamam.
Lootlayak mı onu?
Evet lootlayalım. İhtiyaç var.
Onun kaskı var da. İki canı var. <laughs>
Tamam gel gel benle gel Samet. Oha! Oha! Çok saçma bir adamı vuramadım. Ay, kolsuz Murat.
Önündeki arkasında.
Ha. Lan.
Kilini mi çalmış?
Hı. Sen benim kilime ha. Ha gördüm karşıda adam. Bu sefer olmaz. Benim bastım bastım.
Bayağı 3 kişi herhalde.
Enemies ahead!
Yapacak şey. Bombamız var mı?
Bomba var da.
Tamam tamam kal böyle kal.
Headshot yedi.
Hepsi hasarlı ya. Hepsi hasarlı da tek bir yerden bakacaklar. Bombam varsa önce bir bombanı.
Bomba çekti.
Tamam. Gel gel diğer taraftan çık gel. Sal bu tarafı. Onlar da belki.
Dama mı çıktın?
Aha.
Bekle ki girme.
Tamam tamam abi sıkıntı yok.
Böyle bomba atılır.
Diğer taraftan bir headshot'ım yok mu? Yok. Ya bir bomba nasıl olmaz ya?
Patladı.
Çok iyisin. Basıyoruz abi, gel. Ne tarafta patlattın?
Önümdeki yerde sol. Şura.
Bir baygın da bende var.
İçeride.
Kardeş kendinize iyi bakın ha. Bütün loot'a konmuşlar ya. Vicdansızlar. Drop var sağ tarafta. Mighty Power ister.
Aa, adam sağda.
Gördüm gördüm gördüm.
Koşuyor. Bitir bitir.
Arkadaşları buradadır Melih, burayı bir turlayalım. Drop skin'i de.
Oo bayağı bir kastı.
Aa, burada, yolda yolda. Yolda. Kardeş ne yapıyorsunuz ha? Drop'a gitsene Melih, Mighty tarafındaki, unuttun galiba.
Yok görmedim.
Mighty tarafına doğru git, göreceksin.
Unutmuşumdur.
Kardeş leblebi misali. Aha, araba gitti vallahi drop'a. Şunun arkasında. Baktan gördüm. Şu şeyden git ya, kıyıdan git. Neyse tamam, hadi bildiğin yoldan git. Bildiğin yoldan git.
Yok yok.
Dön abi, dön. Dön dön dön.
O yukarıda da tepede de adam var. Tepede de adam var. Şu yukarıdaki yerde.
Tamam, buradan dön, buradan dön. Vuramazlar bizi, dön. Yavaşla devam et, devam et, yavaşla devam et.
Nerede lan?
Aa, arkası bayılttı. Mermi değiştiriyorum, devam et, kesinlikle durma.
Bit bit.
Bitiremiyorum.
Ezim ezim.
Mermi değiştiriyor. Aa, çaldılar. Aa, şu tarafa gitsen Allah için ya. Ha, yerde yatıyor bak. Lan sen benim kilimi nasıl çalarsın lan? Ha? Sen benim kilimi nasıl çalarsın? Bak böyle ölürsün işte. Geldim.
Nereden sıktığını göremiyorum.
Şuradan sıkıyor. Artık öldü. Bin arabaya abi.
Oha.
Ya dur dur, bekle bekle bekle.
Nereden atıyor ya?
Şuradan atıyor ya.
Üçlüden mi acaba?
Sakin kal oğlum. Sakin kal. Bir şey olmaz.
Enerji var mı?
Yok. Dur burada.
Kaçtın mı lan? Ha, korkak. Bombayı sen mi çektin? Tamam, bomba filan atıyor.
Hayır.
Tamam tamam, sakin ol.
Üst katta.
Tamam tamam, sakin ol.
Bom. Tamam tamam.
Aşağı atladı. Yok atlamadı. Sıçıyor. Şurada o zaman, şurada. Aa! Aklım çıktı. Bak bomba attım, tamam mı?
Atlamadı ya. Sanki.
Atladı atladı oğlum. Bilmiyorum Melih ya.
Atlama sesi gelmedi bana.
Bana geldi ama. Kardeş.
Ben zıpladı zannettim.
Neden biz göremiyoruz? Ha? Aa, yoldalar. Yoldalar.
Enemies ahead.
Bilgim.
Kayada da. Kayada adam. Dümdüz git, kayaya git, görürsün. Bu kayanın arkasında. Lan. Lan buradaydı adam. Ha gördüm gördüm, yatıyor yatıyor yatıyor.
Enemies ahead.
Melih.
Tamam, tehlikeli geliyor.
Tamam. Devam ki.
Rulatla mermiyi.
Sıkıntı yok.
Nasıl bir yılan ya?
Kardeş Allah'tan şu oyunda bazen bug'lar işe yarıyor ya, gözüküyor. Abi ben sana söyleyeyim mi? Bu adamlar şurada.
Enemies ahead.
Emin misin?
Eminim abi.
Bak.
%100 joker hakkımı kullanarak emin oluyorum. Hadi bakalım, hazırlığımı yaptım. Yok, burada değiller. Yanıldık. Şu arama sahnesine var ya, çıldırıyorum agam ya. Şu Vazala bu.
Enemies ahead.
Biz daha çok ararız gibime geliyor.
Böyle yaparız. Ne alan ortası neredeler?
Bulacaksın Samet. Abi evler diye düşünüyorum ama göstermiyorlar. Şu sağdaki, aha yolda.
Adam koşuyor abi.
Tamam bak, takım değillermiş.
Ne yapıyor?
Takım değillermiş.
<laughs> Aynen.
Kardeş kaçan kovalanır biliyorsun. Kayalar olabilir mi?
Şuradan bir 3 level çekim hele bir hızlı abi.
Kardeş bence ben çekeyim. Benimki daha kırmızı.
Çek hadi. Öyle mi diyeyim?
Hadi bakalım. Devam ki.
Mighty Power tarafı olabilir mi acaba ya? O tarafları hiç turlamadık. Bak şu mavi evler falan var ya. Samet ne diyorsun?
Bir bakalım hemen.
İhtimaller doğrultusunda hemen bakıyoruz kardeş. Ha, oyun alanına düştü.
Kapılar mapılar yapma.
Abi yapmayın. Bize kill lazım. Artı 20-25 almamız lazım. Arkadaşı da düşer büyük ihtimal. Alan dışına. Sana da ben bir şey söyleyeyim. O hani öldürdüğümüz adamın arkadaşları vardı ya. Onlar bunlar. Bak 10 saniye win gelecek, görürsün.
Araçlar da yoktu.
Bak sana abartmadan söyleyeyim. 10 saniye win gelecek. Bak gitti. Aha burada.
Abi.
Kardeşim arkadaşını satmayacaktın. Kardeş eline sağlık.